Muhakemat birinci makale sekizinci mukaddeme. Garaz ve husumet ve meylü't tefevvuku tevlit eden hissiyat ve müyülat ve kuvvet idi. Hissiyat, müyülat ve kuvvet nasıl meylü't tefevvuku tevlit ediyor? Vaktaki mazi derelerinde hüküm ferma olan garaz ve husumet ve meylü't tefevvuku tevlit eden hissiyat ve müyülat ve kuvvet idi. O zamanın ehlini irşat için iknaiyat, iknaiyatı hitabiye kafi idi. Eski insanların alemlerinde hakim olan hisler ve meyiller garaz, düşmanlık ve üstünlük kurma vaziyetleriydi. Onun için onlara kuvvetli bir hitabe ve irşat dersi yeterdi. Oysa bizi ve zamanımızı onlara kıyas etmek yanlıştır. Çünkü bu zaman insanı medeni olduğu için delil ve ikna yöntemi geçerlidir. Meylüt tefevvuk insanlara üstünlük kurma hastalığıdır. Bu duygu çok tehlikeli olup insanı gurur ve kibre sürükler. Husumet, düşmanlık duygusu iken garaz ise art niyetli, kötü düşünceli insan demektir. Bu kötü hasletler insanda durup dururken meydana gelmez. Bu sebeple de bu hasletlerin bir kökü, bir çıkış noktası, bir dayandığı esas gerekiyor. Bediüzzaman Hazretleri bu kötü hasletlerin çıkış noktasını insanın fıtratında var olan eğilimler, duygu ve kuvvetler olduğunu ifade ediyor. Mesela insandaki öfke, şefket, şehvet ve akıl gibi e, kuvveler bütün kötülüklerin ve kötü hasletlerin ana nedenidir. Öfkesi aşırı olan zalim, öfkesi yetersiz kalan korkak, normal seviyede olan ise şecaatli bir insan oluyor. Hissiyat yani duygular da insanın davranışlarını ve ahlakını belirleyen temel özelliklerden birisidir. Mesela açlık bir duygudur. Bu duygu iman ve irade ile kontrol edilmezse insanı harama sevk ederek her türlü hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluğun içine çekebilir. İnsanların davranışlarını belirleyen temel öğelerden birisi de insanın meyilleri, eğilimleri, tutkularıdır. Meyelan, insan mahiyetine ilahi programla derc edilmiş bütün eğilim ve duyguların genel bir ifadesidir. Bu meyillerin nasıl ıslah edilip eğitilmesi gerektiğine Bediüzzaman Hazretleri şöyle işaret ediyor ve keza o kalbin öyle bir kabiliyeti vardır ki bir harita veya bir fihriste gibi bütün alemi temsil eder ve vahid-i ahadden başka merkezinde bir şeyi kabul etmiyor. Ebedi, sermedi bir bekadan maada bir şeye razı olmuyor. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında İslamiyetle iska edilmekle imanla intibaha gelirse nurani, misali alemi emirden gelen emirle öyle bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki onun cismani alemine ruh olur. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateşle yanması lazımdır. Bir insanın diğer bir insandan daha kuvvetli, daha zengin, daha imtiyazlı olma arzusu, eğilimi, kuvveti insanda üstün gelme güdüsünü oluşturuyor. Bu güdü şayet iman, ahlak ile terbiye ve kontrol edilmez ise üstün gelmek için her türlü, her yolu mübah görmeye başlar. Hatta eline imkan geçtiğinde rakibini yok edebilir.